Merhaba arkadaşlar. Yeni videonun başındayız.
Evet, hepinize merhaba arkadaşlar.
Evet.
Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz Eymen?
En uzağa gidiyoruz.
Arkadaşlar yani arkadaşlar bugün evet
Yürüyüş yapıyoruz yani.
Ay yürüyüş derken böyle uzakla falan gezmiyoruz.
arkadaşlar.
Buraya falan geziyoruz.
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte köyü gezeceğiz.
Evet.
Dektaş köyünü. Eymen'le birlikte köyü size tanıtacağız ve gezdireceğiz.
Evet.
Hadi arkadaşlar başlayalım.
Ama ondan önce Eymen bu videoya kaç like gelsin?
1 milyar 500.
Hayır. 61 like atın. Like.
Arkadaşlar bu videoya 60 like bekliyoruz.
Ama 67 67 like atın. Like abone. Bana abone atın.
Arkadaşlar Yusufken Futbol 4, Yasin Krallığı, Futbolla Yaşam, Abdülkadir'le Futbol 4 ve Murat Kara mıydı? Ve Murat Kara kanalına abone olun. Arada
Bu dediğimiz hepsine abone olun.
Evet.
evet arkadaşlar size like
Futbolda yaşama abone olmayın.
kanallara abone olduysanız videoya başlayalım. Evet arkadaşlar.
Bir o şey.
Arkadaşlar bana bakın bana.
Arkadaşlar biz bahçeye kadar gidiyoruz. Bahçe de olabilir mesela. Arkadaşlar şu gördüğünüz bahçeyi oraya gideceğiz. Şu gördüğünüz bahçeye gideceğiz.
Adamım ben buradayım ama bak saçıma bak.
Eymen niye bahçeye gidiyoruz?
Ha?
Sana ne?
Niye bahçeye gidiyoruz?
Evet. Arkadaşlar bir de orada şey arkadaşlar dur şuraya şu bahçeye gideceğiz. Şeylerin içine geçmek için. Kiraz yemek.
Ya dur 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 annem duymaz. Eymen şu karlarda dolaşmayacak mıyız?
Kiraz yemek için. Hayır aşağıya. Kiraz yemek için.
Arkadaşlar öncelikle Eymen'in isteğini kırmayacağım ve öncelikle bahçeye gideceğiz.
Ondan sonra yukarıya gidelim. Ondan sonra aşağı bahçeye gidelim.
Bak şu aşağı bak ya.
Ondan sonra şuraya, şu okula gidelim. Okulun için görelim.
Arkadaşlar bugün sizlere köyü gezdireceğim.
Ha, bahçeye gidelim. Ondan sonra şuradaki okulun içine gidelim.
Lan geldiğimizde açılmıyor.
Tamam mı? Bak zaten açılmış olur ki. Okullar kapanmış ama açık olur. Bizim okulda yok kapan.
Hayır Yusufken bu okul öyle değil. Bu okul komple kapalı.
Ya okul demiyorum. Biz geldiğimizde akşam olur ben.
O kadar da değil.
Oğlan.
Koşmamız lazım.
Adam mı? Abi bana göstersene.
5 dakikanda girip çıkmayacak mıyız?
Abi bana göstersene abi.
5 dakika işte. 5 dakika girip çıkacağız.
Abi bana göster. Abi. Arkadaşlar bana abone olmazsanız bu kafanı da parçalarım. Bu değnek çok ağırdır ha.
Hadi hemen bak.
Bu benim değneğim. Kafasına vururum parçalarım.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar Yusuf Kerem'le ben bazı bozukluklar yaşadık.
Evet yani. Lan bu tuvalet mi olsa oturmak için buralar.
Tuvalet.
Ha bak diğeri tuvalet, diğeri de işte saklamak gibi.
İkimizi, üçümüzü, dördümüzü.
Arkadaşlar burada Yusuf Kerem Bey, burada Yasin Bey. Arkadaşlar Yasin Krallığı ve Yusuf Kerem Futbol 4 ve de Murat Kara. Abone olun. Kedi sever Yaya'ya da 50 abone olsanız iyidir. Değil mi Yasin?
Evet. Ya. Girip yani çıkacağız işte. Arkadaşlar şimdi size bahçemizi gezdireceğiz.
Abi de bizim bahçede işte.
Arkadaşlar bizim bahçe.
Sen ne sizin bahçede mi? Ben söyleyeyim. Sizin bahçede başka bir yerde.
Burada da var.
Burada var mı? Bak burada.
Arkadaşlar gidiyoruz. Arkadaşlar bir de köy evlerinin yanından da geçeceğiz.
Hadi bakalım.
Arkadaşlar bahçe burası. Güzel değil mi?
Evet güzel.
Burada bir şeyler var mı?
Gel arkadaşlar karpuzlar çıktı diye bakacağım. Gel sen de gel.
Gel gel İzmir karşıda.
Evet arkadaşlar. Şimdi yukarıdaki evleri size gösterip yani şimdi arkadaşlar şimdi eve doğru dönüyoruz ve eve döndüğümüzde size yukarıdaki evleri de gezdireceğiz.
Arkadaşlar videoyu kapatıyoruz yine. Yukarı gittiğimizde orta.
Ne yapıyorsun ya?
Bak sivriler.
Evet arkadaşlar yani yukarıdaki köy evlerine gidip hemen geliyoruz.
Arkadaşlar mesela birinci ev, ikinci ev.
Evet arkadaşlar bu bizim ev yani anneannemin evi yani. Burası Abdülkadir'lerin evi.
Şu arkadaşlar buradaki bu da bizim evimiz. Villa gibi değil mi? Arkadaşlar şurada Kurt Usta'nın evi.
Hangi şu?
Arkadaşlar burası bizim ahır, burası da kümes. Burada Abdülkadir'in evin arkası. Diğer tarafı da
Gel, gel. Arkadaşlar. Arkadaşlar bu sene patiğimiz çok oldu. Bereket 7,5 ton çıkmıştır değil mi?
Yani Abdülkadir'inki kadar mı?
Evet.
Bizimki 6 ton çıktı.
Arkadaşlar Yasin'e veriyorum. Yasin bence var ya. Bak şurası da cami.
Evet.
Hocanın evi. Şurası da Nusret amcamın evi.
Arkadaşlar burası bak arkadaşlar burası Abdülkadir'in evi, burası da Mehmet Ali'nin evi. Şimdi buradan dümdüz yukarı çıkacağız. Bu arada arkadaşlar şurada gösterdiğim ev yani kimin bilmiyorum. Eskiden birisi yaşıyormuş. Ben de eskiden birinin yaşadığını hatırlıyorum ama şu an hiç kimse yaşamıyor ve boş.
Lan niye getirdin?
Şu anlık Yaşar dayı daha çok evin içine giriyor ama.
Ha?
Arkadaşlar burası da bizim muhtarın evi. Eski muhtar tabi. Yani Deliktaş köyünün eski muhtarı burası. Şu anda tabi burası değil, bu sene seçimde kaybetti.
Arkadaşlar yeni muhtarımız çok iyi bir kişi. Adı da Yılmaz.
Kim Yılmaz?
Adı Yılmaz.
Ha, adı Yılmaz mı?
Yılmaz.
Evet.
Yılmaz'ın ki.
Ama değil mi?
Yılmaz Bağ.
Şimdi buradan yukarı çıkalım. Burada da arkadaşlar bu arada şurada da şey Emrahların çekirdekleri var
Bu
Anne.
Abdülkadir'in.
kadar
Arkadaşlar şurada da şuradaki gördüğünüz beyaz bina cami, şu yeşil evde şey o caminin hocası yani bizim hocamız. Köy hocası yani.
Oralar karıştı.
Evet arkadaşlar.
Yüzden böyle bir şey oldu. Bu benim yüzümden değil.
Eymen burada kim yaşıyordu?
Senin şey yüzünden. Emre su.
Bu evde kim yaşıyordu?
Mehmet amca. Hadi gel.
Ne zamandan beri yaşamıyor?
Ay bu arkadaşın yapmıyor.
Gel buradan.
Bu arkadaşını yapmıyor.
Buradan, buradan, buradan.
Bu da arkadaşın mıydı?
Eymen ne zaman bu evden çıkmıştı? Arkadaşlar burada Eymen'lerin evi var. Şurada da Abdülkadir'in bir akrabası.
Ha baba geliyor. Kızlar da geliyor.
Gel arkadaşlar. Mehmet amca. Gelin girin. Gel Yasin.
Evet, gelin.
Yasin, Yusuf Şeref sen de buraya geç. Orada su akıyor. Arkadaşlar hala su akıyor.
Bak ben şimdi.
Arkadaşlar burası Eymen'in bak burası Eymen'in evi, burası da Eymen'in mekanı. Yani günün yarısını burada oturarak geçiyor. Şaka yaptım. Kameraya bile sıçradı arkadaşlar.
Allah adam rüzgarı. Yapma lan, istemiyorum.
Arkadaşlar büyük bir felaketten son anda kurtulduk. Az daha sırıksa oluyorduk. Aslında olduk da. Peki Eymen, buradaki su kimin faturasına gidiyor?
Mehmet Kahraman.
O zaman hep bu da bir bırakın.
Ya yok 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 ya gün oluyor.
Yapma lan.
Tamam hadi Eymen, şimdi buradan dümdüz yürüyeceğiz, tamam mı? Eymen sen her gün burada oturuyor mu?
Evet. Arkadaşlar her akşam burada oyun oynuyoruz.
Arkadaşlar bu arada size kötü bir haberimiz var. Arkadaşlar 2000 arkadaşlar hani Eymen'in evini gördünüz ya eski. Şu anda size eski fotoğraflarını gösteriyorum. Bak bak burada şey arkadaşlar, bak burada yeni bir ev yapılıyor. İki katlı. İki katlı ya da üç katlı ne? Şimdi Eymenlerin evine gidiyoruz. Evet böyle. Tabi arkadaşlar o ev yapılır, yani Eymenlerin evi yapılırken nerede yaşıyorlar derseniz burada bir tane köy vardı ama şu an maalesef yok çünkü
<laughs> ev vardı.
Evet, bir tane toprak ev vardı. Eymenler 2024 yılından önce burada yaşıyorlardı.
Yani şey Yasin'in anneannesi gibi. Değil mi?
Evet. Arkadaşlar burada evet bizim gibi Eymenlerin de burada toprak evi vardı. Ve 2024 yani yılından önce hep burada yaşıyorlardı ve yeni ev yaptıktan sonra bu ev birkaç ay önce yıkıldı, öyle değil mi? Bir iki ay önce mi?
Evet. Bir iki ay önce değil. Bir 40 gün geçti arasında.
Yani arkadaşlar yeni yıkıldı diyebiliriz. Tabi arkadaşlar biz bu videoyu Temmuz'da çekiyoruz ama siz Ağustos'ta izlediğiniz için yani 40 gün geçti diyorsa yani 10 Haziran gibi bir şey değil mi?
Evet. Hadi arkadaşlar.
Dur hatta şey ya, Haziran'ın başları.
Nerede? Biz Haziran'ın başını geçtik arkadaşlar. Temmuz'dayız şu anda.
Evet. Ama siz bu videoyu Ağustos'ta izliyorsunuz.
Arkadaşlar. <laughs> Ne oldu ya şey?
<laughs> Beni taşıyor. Taşı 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 taşı.
Evet arkadaşlar, o kadar güçlüyüm ki Eymen taşıyorum.
Beni de taşıyabiliyorsun.
Arkadaşlar şurada da bir tane tuğla ev var.
Arkadaşlar bu araba eski muhtarın arabası. Ha, bu da
Arabalı diğer araba işte.
Her şey eski muhtarın her şeyi. Arkadaşlar o bu eski muhtar ne kadar mutlu biliyor musunuz?
Hemen salak muhtarın evine gitmiştik. Orada oturmuş şeyler.
Kimle?
Muhtarın evinde.
Kimle gitmişler?
Eymen burada. Eymen.
Ha.
Burada oturan kişi senin eskiden yani neyinizdi?
Hiçbir şey mi?
Bu galiba benim annemin amcasıydı bu arada.
Ay yanlış değil. Yanlış değil. Şurası. Yaptım sana.
Yeni ev bu.
Eski evde bu muydu?
Evet arkadaşlar.
Oha bakın nasıl yanmış.
Burada yemek yapıyorlar arkadaşlar.
Evet. Burada da şey çöküntü falan var, yukarıda da var.
Gel Gel gidelim.
Bu da yeni evleri. Neyse da göstermiyorum.
Tamam.
Arkadaşlar bu arada şey köydeki tüm sular kesildiğinde ne yapıyoruz derseniz tabii ki şurada bir tane çeşme var.
Orada dolduruyoruz.
Şu yuvarlakta gösterdiğim yerde. Oradan çeşme akıyor.
Ya yapma ya.
Yani gel tam neyse hala gidemeyeceğim. İşte oradan su akıyor ve Orada havuz gibi bir şey de var, baya güzel.
Gel. Arkadaşlar kedilere bakın.
Nerede?
Kediler var.
Anne. Anne. Yusuf Kerem'e
Ulan.
Hadi gel gel.
Arkadaşlar burada da bir ev var. Hemen şimdi buradan yukarı çıkalım mı?
Evet. Yasin, Yusuf Kerem gelmesin değil mi Yasin? Gel koş.
Arkadaşlar burada da şey var. Bu köyün eski muhtarlığı var. Bunun aşağısında da okulu var. Şu an size fotoğraflarını göstereyim.
Arkadaşlar.
Böyle.
Eski okullar. Eski.
Yağmur yağıyor.
Şuraya geç.
Açıkta düşüyor.
Burada muhtarlık binası var.
Hayır arkadaşlar. Arkası muhtarlık binası.
Yer açık.
Bura bizim eski evimiz.
Açık o zaman.
Sizin eski eviniz mi?
Evet. Eski ev de burası.
Açık. Açık.
Anahtar yok mu?
Hadi hemen dur.
Buradan girilmez.
Evet arkadaşlar bu da okul. Göstereyim size.
Arkadaşlar
Ama arkadaşlar bu okul maalesef birkaç yıldır faaliyette değil yani benim annem ve dayım falan, yani benim tüm dayılarım ve annem hepsi burada okudu. Ama şu anda yani kimse okula gitmiyor çünkü bu okul kayısı, yani kayısı için kullanılıyor. Kayısılar kullanılıyor falan şey.
Arkadaşlar yine aynı yere gideceğiz. Ve arkadaşlar gelin gelin
Zaten bacası da yıkılmış arkadaşlar, bakın.
Arkadaşlar gelin. Gelin gelin arkadaşlar. Bu eve girebilirim aslında. Bu demirler olmasa girerim.
Demirler olmasa zaten herkes girer.
Şimdi büyükler gidemez yani.
Tamam neyse hemen gel.
Arkadaşlar.
Hadi hemen yağmur çok fazla yağmadan yukarıya da git.
Yağmur gelirse buraya sığınır.
Aa dur şuradan bir şey görebiliyorum. Arkadaşlar şuradan binanın içerisini görebiliyoruz. Yani muhtar eski.
Murat Kara, Yasin Krallığı ve Yusuf Kerem futboldu.
Evet hepsi burada.
Arkadaşlar. Gol. Potanın üstünden geçti arkadaşlar.
Gol kale! Yeter bize bak biraz
Evet arkadaşlar yukarı çıkıyoruz.
Haydi yukarı çıkıyoruz.
Burada da bir ev var işte.
Ne
Hadi hemen hadi. Çok şükür hemen
Ne bak?
Gidiyoruz zaten Yasin.
Hadi hadi. Arkadaşlar bu arada şurada bir tane sarı pembe bir ev var.
O pembe değil ya, sarı pembe. O pembe ikinci.
Bu arada bir tane beyaz ev, yani gri bir renkli ev var. Evet arkadaşlar Deliktaş'ı gelmenize gerçekten...
Seni. Öpüşürüm seninle ablalar.
Hemen dur. Arkadaşlar.
Bu demir hep buna ifade.
Arkadaşlar Deliktaş'ı gelmenizi %100 oranla öneririm. Baya güzel köy evleri ve yani gezme yerleri var.
Gelirseniz size babama söylüyorum, havuza da götürür.
He bak oradaki ev görüyorsunuz ya. Bak oradaki. Oradaki ev biz oraya kadar bir yer gittik ha. Biz orada bir şeyler topladık sevdik.
Arkadaşlar bir şey diyecektim. Murat Kara yazıyor.
Sonunda da R olacak.
Bir de arkadaşlar odunu atacağım demişti, bak odun yok yani, odun yok. Ha şuradan odun alalım.
Arkadaşlar burada efsane bir delik taş manzarası var. Burada arkadaşlar şu anda yuvarlak içinde gösterdiğim yerde yani Elazığ, yani şu anda arkadaşlar Elazığ şehrindeyiz ve Elazığ'ın Baskil ilçesinin en gelişmiş köyü, yani en gelişmiş köylerinden biri olan Gemici Köyü var. Buradan kaç kat, yani kat kat şey gelişmiş ama olsun. Orada 3 tane falan bakkal var. Minareleri de var ama şey bizim bu salak muhtar yüzünden bizim bir tane, yani burada bir tane cami var. Onda da minare yok. Bir tane de bakkal var. O da kazık bakkal. Zaten size bir önceki videoda gösterdik. Size şu an bir önceki videoyu göstereyim.
Size bir şey söyleyeceğim. Bu bakkal tam anlamıyla kazık. Külahlı dondurmalar 20 lira. Çubuklu dondurmalar 15 lira. Bok gibi ürünler. İçinde hiçbir şey yok.
Cipsler 100 lira şaka. Evet arkadaşlar. Maalesef düşündüğüm gibi oldu. Hayal kırıklığına uğradık. Dondurma yok değil mi ama?
Evet, hemen meydan doluydu. Yasin.
Cips ama arkadaşlar cips vardı ama var ya kazık. Eski 10 TL'lik en güzel cipsler gitti. Geriye 35 hayvan gibi paralar geldi. Bir de küçük bir şey ya. 2-3 avuç bir şey öyle değil mi lan?
Evet. Artı Yasin bana 10 lira borçlandı. Ama 2 lirayı bana verdi.
Arkadaşlar bir tane
Ben de 4 tane dido aldım. 4 tane donat aldım. 80 lira. Şimdi gördüğünüz gibi şu donat var ya. Bundan 4 tane aldık. 5, 10, 20 lira. Bu didodan 4 tane. Ananın amma.
aynen böyle oldu. Arkadaşlar
Arkadaşlar dur.
kim bu manzaradan başka ne isteyebilir ki?
Şu kim?
Arkadaşlar şurada bir köy var, zaten biraz önce gösterdik. Burada var.
Ben çattım abi, bu ne?
Burada da size burada da köy, bir tane köyümün arkası var.
Abi bu hayvan.
Burada da şu kiremet, burada da
Sanki ayı atmış sanki.
Anne
kiremitten olan, yani kiremitten yapılan evin arkası var.
bu köpek kim?
Arkadaşlar nimet var yerde.
Evet.
Arkadaşlar Yusuf Kerem ne kötü ya. Keşke doğmasaydı böyle bir çocuk.
Sen çok doyacaksın.
Ne?
Sen ne bak?
Burada arkadaşlar burada da bir köy var.
Sen biraz abartma be.
Burada da bir köy var. İki katlı.
Bilmiyorum.
Bir katlı bir katlı.
Kanıyor.
Arkadaşlar ben bu evi anlayamadım. Evin kolonlarının tam üzerinde demirler var ama onu asla yapmamışlar. O duruyor demirler üstünde.
Arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Bu evi de göstereyim. Evet hemen şurada. Anşiyem yapma yapma ya.
Ne? Baba ne?
Arkadaşlar burada bir tane topraktan bir ev var. Ben kimin olduğunu tam olarak bilmiyorum ama eskiden çok fazla hatırlıyorum. Burada toplamda 3 tane kümes var. 4 taneymiş. 1, 2, 3, 4.
Arkadaşlar burada da ineği var bir tane. Benim anneannemin de eskiden bir tane ineği bir tane de danası vardı ama inek satıldı. Dana da kesildi Kurban Bayramı'nda. Geçen Kurban Bayramı'nda.
Geçen değil.
2023'te işte.
Evet.
Evet arkadaşlar burada bir tane inek var.
Arkadaşlar.
Baba yanına gel.
Kahverengi beyaz.
Arkadaşlar.
Lan günah yap. Hemen Özgem yine el hareket çekip günah işliyor.
Evet. Abi de bu
Arkadaşlar iyi ki ipa bağlıymış, yoksa bu bizi öldürürdü.
Evet bu. Yusuf ya.
Ama tamam böyle var.
Ha?
Arkadaşlar inek mö dedi. Arkadaşlar ineğe o kadar sinek dokunuyor. Şu an sivilce sayısı milyondur ama kendisi ona rağmen hiçbir şey yapmıyor.
Ha, delikten bir şey yapar. Delikten korkar.
Mö de, mö de.
Gel. Öyle bayıldım.
Boynuzları da var.
Bunu iç, mama bunu iç.
Memeleri tam 4 tane.
Mama bunu iç. Mersin'i iç. Bunu iç, bunu iç, bunu iç.
Yasin.
Hı.
Gel. Senin geldi.
Tamam geliyorum.
Oo, kaç tane kümesi var lan? Bunun 3 tane kümesi var.
4 4. Arkadaşlar burada ev, yani burada ben ne olduğunu bilmiyorum. Ha böyleymiş. Burada yemek yapıyorlar.
Burada yemekler yapılıyor.
Arkadaşlar ev burasıymış. Arkadaşlar burada ev var.
Bu da mangal yapmış.
Bu eski.
Önünde de yeni ev mi? Hemen burası ile öndeki ev bir mi? Yani bir bağlı değil mi?
Eski.
Arkadaşlar burası bir ayrı ev. Burası da ayrı bir ev arkadaşlar. Bak tam şu ortadan bölün. Yani öyle ikisi de ayrı ayrı evler. Arkadaşlar burada çam ağacı var. Üzüm bağı var. Eskiden bu ev faaliyetteydi ama şu an kimse yaşamıyor. Bakın. Evet arkadaşlar burada evin girişi var. Burada masası var. Diğer masası var. Koltuğu var. Sandalyesi var. Musluğu var ve arkadaşlar bu ev eskiden biz Nehir ve yani Abdülkadir'in annesi ve Emrah'la ben eskiden geliyorduk 2021. Hatta arkadaşlar 2021 yılındayken buraya şeker toplamak için gelmiştik. O zamanlarda burada yaşıyorlardı ama şu an kimse yaşamıyor bu evde galiba. Ve burada da üzümler var. Ama kurumuş çoğu. Burada musluk var ve arkadaşlar şuradaki köpeği görüyor musunuz? Köpek oyuncak. Bu benim şey. Benim de böyle bir oyuncağım var. Bu arada arkadaşlar evde. Benim böyle bir oyuncağım da var. Bunu kim bırakmış bilmiyorum ama benim oyuncağımla aynı. Benim Altuğ'da da böyle bir oyuncağım var. Babam küçükken bana almıştı ama ben bozmuştum yani. Çalışmıyor şu an.
Burada büyük bir kazan var. Şurada daha büyük kazan var. Ve arkadaşlar burada konteyner var. Burada arkadaşlar burada konteyner var. Ben evin sahibinin burada yaşadığını düşünüyorum ama bence yaşamıyor. Ve son olarak da burada ev var. Yani ay, şey tuvalet var. Ve son olarak da burada bir tuvalet var. Şimdi diğer evlere geçelim. Arkadaşlar burada da bir çeşme var bakın. YSE 1974. Buradan su akıyor. Ve son olarak şurada bir köy evi ve arkasında bir tane sarı ve kırmızı renkli olan köy evi. Şurada da bir köy evi var. Arkadaşlar şurada da Abdülkadir'in arkadaşı olan Berkayların evi var.
Hadi arkadaşlar.
Ve bu kadar.
Bitti arkadaşlar video.
Şurada da Abdülkadir'in bir arkadaşı. Şurada da bir arkadaşlar burada da Abdülkadir'in bir arkadaşının yani komşusunun desem işte evin arkası. Evet arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Hemen bu video tam tamına 60 like gelsin değil mi?
Evet.
Ve son olarak Yasin Krallığı, Murat Kara, Yusufcan Futbol 4 ve Futbolla Yaşayan ve Abdülkadir ile Futbol kanallarına abone olun. Hadi hemen görüşürüz de.
Görüşürüz.
Bay bay.